Selamlar, selamlar dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bu videoda sizlere nelerden bahsedeceğim. Bu videoda pek çoğunuzun takıldığını düşündüğüm veya ileride belki biraz oynadıktan sonra takılacağını veya merak ettiğini düşündüğüm bir yeri göstereceğim. Burası neresi? Burası FEY MEANDER dostlar. Bileniniz vardır, oynayanınız, geçeniniz vardır. Farklı farklı geçme yöntemleri var. Birkaçından bahsedeceğim. FEY MEANDER'ı biliyorsunuzdur. Stage'ler değil bu arada bahsedeceğim şey. Stage'lerde normal hani takımınıza göre vesaire <laughs> genelde ilerleyebilirsiniz. Benim bahsedeceğim şey burada sizlere. Hatta izletmek istediğim için sizlere yayında oynamıştık ve yayındaki oynadığım esnadaki yeri göstereceğim sizlere. Çünkü şu an oynadığımız için, boss'u kestiğim için geçtim orayı ve tekrar oynayamayacağım. FEY MEANDER 20, işte FEY MEANDER sanırım 10'da vardı galiba işte falan filan. Bu Feymender'daki boss, bize poison atan, bizi tekleyen, yani genelde öyle öldüğümüz boss, çiçekten bir yaratık. <coughs> Buna karşı ne yapmamız lazım? Dostlar, bunun çözümü ne HP'nizi arttırmak, ne definizi arttırmak, ne hasarınızı arttırmak aslında. Ya aslında hepsini yapmanız lazım ama işte birinden birini yapmanız kurtarmıyor. Burada önemli olan şey karakterlerinizin resistini arttırmak dostlar. Bu mantık nedir? Biraz ondan bahsedeyim sizlere. Belki bilmeyenler vardır aranızda. Zaten buraya tıkladığınızda pek çok şeyi buradan anlayabiliyorsunuz. Eğer İngilizceniz kötüyse de çevirerek yine yine anlarsınız. Zaten bunu bir kere anlasanız her zaman bunu bileceksiniz. Hayatınız boyunca bileceksiniz. Çünkü bu genelde oyun terimlerinden bir şey. Resistance, Accuracy, Crit Damage, Crit Rate, Skill Haste, Attack Interval, Defense, Enlightenment, Attack HP, STR, Dex vesaire onlar da ayrı. Onları da biliyorsunuz. Şimdi burada Resistance'dan bahsedelim. Dostlar, Infinite Magicraid geçmişi olanlar veya eski gacha oyunlarda RSL vesaire geçmişi olanlar biraz konuya hakimlerdir. Ama ben yine de base, yani en sıfırdan temelden almak istiyorum. Accuracy sizin attığınız skill'lerin veya debuff'ların varsa eğer işte veya bıraktığınız dot'ların karşı tarafa geçmesidir. Yani evet, yanlış duymadınız, geçmesi, yani etki vuruşu diyebiliriz buna. Yani etki vuruşu nedir? Resistance da bu arada etki direnci. Yani gösterilen direnç. Çok basit bir mantıkla benim 50 resistance'ın, resistance, yani 50 resistance'ın olduğunu düşünün benim karakterlerimin ve sizin accuracy'nizin 10, 15 falan olduğunu düşünün. Bu dolayısıyla sizin atacağınız debuff'lar, dot hasarları vesaire muhtemelen geçmeyecek bana. Yani ben sizden poison yemeyeceğim. Ben sizden atıyorum defans kırma yemeyeceğim. Atak penaltı yemeyeceğim. İşte hasar azaltma yemeyeceğim.
Yersem de çok çok düşük bir ihtimal. Burada ne yapmamız lazım? Şimdi bu yaratık, Feymender'daki yaratık bizlere poison bırakıyor ve ultisiyle beraber üzerimizdeki poison'a göre patlatıyor. Kendi üzerinde de bir atak stack muhabbeti var. Fazla vuruyor. Dolayısıyla burada ne yapmamız lazım? Burada karakter olarak elimizde dispel atan bir karakter varsa, yani bizim takımımızın üzerindeki poison'ları silebilecek, onları dispelleyebilecek bir karakter varsa güzel. Veya işte çok yüksek gear'larınız varsa, işte gear dönmüşseniz, güzel de denk gelmişse, rolleyip bir de iyi bulduysanız, işte karakterlerinizin sinerjisi vesaire bunlar uyumluysa yine okey. <coughs> Healer'ınız falan iyiyse, karakterlerinizin uyumu iyiyse belki bir ihtimal yine. Ama buradaki en temiz olaylardan bir tanesi ya böyle spesifik karakter bulacaksınız ya da resistlerinizi yükselteceksiniz. Dediğim gibi resistlerinizi şöyle görebilirsiniz resistlerinizi. <coughs> Kaç resist istiyor vesaire falan. Accuracy. Bunlara bakmanızın yöntemi. Şimdi o boss'a geri gidemeyeceğiz muhtemelen veya gidebileceğiz mi onu da bilmiyorum ama ben şöyle hani çok hızlı bir şekilde en azından sizlere göstermek istiyorum. Bu Ripecas. Burası da zor aslında. Bugün Levent abinin yayınında burayı oynamıştık beraber. Merak edenler Levent abinin bugünkü yayın geçmişini veya işte bu videoyu siz şu an izliyorsunuz ayın 1'inde. Ayın 31'indeki Levent abinin geçmişinden Dragonheir yayınından bakabilirsiniz. Şimdi burada yukarıda sağ üstte kağıt var. Bu kağıdı kullandıkça alışacaksınız zaten. Bu kağıtta bilgiler yazıyor bak. Ne diyor? The enemy has <coughs> ya 30 resisti var bu yaratıkların. Senin diyor 50 ve üzeri diyor olursa diyor çok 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 muhteşem olacak. Çok efsane olacak diyor. <laughs> Ya 30 resisti var. Üzerinde bir 50 senin accuracy'nin olursa 30 etki direnci var. Benim etki vuruşum 50 ve üstü olursa mesela gayet rahat bir şekilde bırakabileceğim. Bu söyleniyor bana. Şimdi bu Poison boss'unda da şöyle bir karakter var bu arada. Sizdeki spesifik karakterlerden de biraz bahsedeyim. Onları nasıl yapacaksınız? Dostlar, <coughs> Enna diye bir karakterimiz var. Ve bu karakter burası için gayet güzel. Fakat bende Enna yoktu. Galeriden hemen sizlere bunu göstermek istiyorum bu karakteri. Elinde olanlar vardır. Sanırsam Lightning'de olabilirdi. Ve Rare bir karakter bu arada. Evet, Enna gördüğünüz gibi gri, bende yok. Tıklayalım. <coughs> Enna'nın nesi iş yapıyor? Enna'ya HP giydirmeniz yeterli olacaktır. Ekstra bir şey yapmasına gerek yok. Veya koymanıza gerek yok. <coughs> Gördüğünüz gibi ultisinde grants recovery over time to all allies for 10 seconds and dispels one debuff from them. Yani bütün ally'lerin üzerinden bir tane debuff siliyor. O da poison olduğu için üzerinizden kaldırabiliyorsunuz poison'ı. Artı healing alıyorsunuz. İşte Hexandra, Enna, bunların ikisini girersiniz. Üzerinizden poison'ları sile sile, hani öteki karakterlerinizin de tabii ki de bir 80-90 level gear'larının az çok bir oturmuş olması lazım statlarının.
Yine resist verebilirsiniz. Güzel bir karakter. <coughs> Bir diğer bahsetmek istediğim karakter. Bugün yayında onunla geçtim ben. Fitz diye bir karakter dostlar. Ve bu karakter Necro'dan bir karakter. Evet. Belki şaşıracaksınız ama Necro'dan bakın şu iskelet <coughs> görünüş itibariyle böyle hani useless, hiçbir işe yaramayan bir karaktere benzemesine rağmen Fitz çok çok işlevsel bir karakter. Ve ben burayı bu şekilde geçtim. Size de bunu göstereceğim. Dostlar, Fitz'in pasifi debuff inflicted less damage taken diyor. Battle skill'i de randomly dispels one debuff from the hero and gains defense up. Yani bu diyor ki random üzerindeki debufflardan birini dispeller diyor ve defense up verir diyor. Ultisi ise bizim için en önemli olan şey. %10 max HP kazanıyor ve transfer all allies debuff to the hero. Yani üzerindeki diğer takımınızdaki karakterlerin üzerindeki debuffların hepsini kendine topluyor. Evet, yanlış duymadınız. Yapmamız gereken şey, elinizde Fitz varsa bu boss'ta Fitz'i buildleyip ve resist buildleyip HP, resist bunları koyup yaklaşık bir 80-100 resist yapsanız iyi olur. Tabii ki de potion yardımı almayı unutmayın. Potion'lardan 25 resist alabilirsiniz veya 20 resist artı 15 accuracy falan veren var. Onu kullanabilirsiniz. Bunları kullanırsanız ben hemen onları da göstereyim size bu arada. Bu şeyden gelelim, materyallerden. Bakın şu sanırsam. Evet, bu Fruit Yoğurt Accuracy 15 ve Resistance 15 veriyor sizlere dostlar. Bunun dışında bir de Cheesecake var. Cheesecake'de direkt sadece 25 resist veriyor. Bilginiz olsun. Bunları böyle ufak ufak zaten oynayan kişiler fark ettikçe sağdan soldan toplarsınız. Denk geldikçe işte bir 10 tane resist alayım dursun. İşte 10 tane fruit yoğurt alayım veya işte craftlayayım, materyalinden alayım falan filan diyorsanız böyle işe yarar şeyleri toplayabilirsiniz. Bunlardan da kullanabilirsiniz yine bu boss için. <coughs> Hadi videoya geçelim, benim yayındaki nasıl kestiğimi izleyelim beraber. Şöyle 1080p alayım. Şu an burada Fitz'i gördüğünüz gibi buildliyorum. Hatta biraz hızlandırabilirsek çok çok daha iyi olur. 1.5x yaptım. <coughs> Giydirdiğim eşyalar şu an sıfır görüyorsunuz. Şu an gözünüzün önünde giydireceğim. Neleri tercih etmişim? <coughs> Veya muhabbet falan döndüğü için yayınlarda. Bakın en son hali Fitz'in böyle. 25K, 8K'da buradan yaklaşık 32K bir HP'si var. Def çok koymamışım. Atak biraz denk gelmiş. Crit rate altlardan denk gelmiştir. Resist burada önemli olan. 24 artı 94, 110, 120 diyelim. Pot'tan da bir 20-25 geliyor işte. Yani 140-150'ye yakın bir resisti var.
Buradan da gördüğünüz gibi resist aldım en son ve 130 oldu. İşte dediğim gibi 150'ye yakın. Hatta bakın eşyalardan <coughs> resist parçası olduğu için sadece armor. Bu arada armor'dan main stat, ana stat yani resistance takabilirsiniz. Bilginiz olsun. Buradan yüklü bir şekilde geliyor. Hatta epic varsa elinizde galiba 80 falan veriyor resist. 80 mi 60 mı öyle bir şey. Bilginiz olsun. Resistleri giydirdikten sonra fight'a geçelim dostlar. <coughs> Fight'ta kullandığım karakterler şöyle göstermek gerekirse Voresh'im var arkada, hem healer hem damage olarak. Önüne bir Eli koydum. Arkada Hexandra var. Bu arada şöyle diziyorum ben. Şöyle diziyorum. Bu üçlüye resistleri yüksek ve tank karakterlerimi koyuyorum. Bu iki tarafa da sadece DPS karakterlerimi koyuyorum. Bunun sebebi ise boss'un vurduğu alan skill bu tarafa gitsin. Zaten bunların resistleri var üzerinde. Zaten bunlar tank karakterler. Bunlar tanklayabilir fakat bunlar biraz daha kırılgan, yani hem vurmaları için biraz öyle buildlediğimiz için bunları ayrı tutuyoruz burada. Bakın gördüğünüz gibi üzerinde hiçbir debuff yok. Fitz hepsini topluyor zaten olsa bile. Tabii ki de resist var karakterlerin üzerinde. Hatta aralarda resist yazısını göreceksiniz. Karakterlerin üzerinde resist yazar. İşte onun sebebi aslında orada poison yemesi gerekiyorken karakterinizdeki resist sayesinde yemiyor. Bakın resist resist yazıyor üzerlerinde dikkat ederseniz. Yedikleri bak resist yaz yine. Yedikleri olursa da dediğim gibi Fitz onları ultisine kadar bekleyip ultide üzerine topluyor ve yine bir sıkıntı yaşamıyor. <coughs> Biraz uzun sürüyor bu fight. Uzun sürdü ama geç oldu fakat güç olmadı, kestik. 2x alayım ben şöyle. <coughs> Hatta chatten bakın arkadaşlarım bazıları işte yetmiyor, güçlenmen lazım falan filan demişlerdi. Ben de hatta kesemeyeceğimi düşünüyordum fakat düşündüğümden çok daha değişik geçti fight. Enna'sı olan arkadaşlar yine bu şekilde Enna'yı da efektif olarak burada kullanabilirler. Burası bu arada 20. kat boss'u. 20'den daha azsanız veya tam 20'deyseniz bu video umarım işinize yarar. Bende Garius var takımda. Takımı sayıyordum. Ha bu arada damage şeyi geldi. Eli kullanıyorum ve Voresh kullanıyorum damage olarak. Garius hem tank hem supportumsu heal'lıyor takımı. Hexandram vardı burada fakat öldü. Erken bir aşamada öldü. Hatta Hexandram'ın ölmesi beni biraz korkuttu açıkçası, burayı kaybederiz diye. Fakat gördüğünüz gibi Fitz baya bir iş yaptı ve damage dealer'ım hala yaşıyor. <coughs> Fitz'in yaptığı iş yani 200K'ya 170K'ya kadar bakın damage dealer'larım hala da yaşıyor. Hexandram işte biraz daha tanky olmasına rağmen onun ölmesi. Fitz öldü yine. Hatta Garius'un canı aynı neredeyse Voresh'le tank olmasına rağmen. <coughs> Gördüğünüz gibi yani Fitz baya büyük bir iş yaptı aslında burada. Ve bakın bu şekilde burada kesebiliyoruz.
Bunu sizlere aktarmak istedim. Bunu sizlere göstermek istedim. Tabii ki de yayınlara gelirseniz çok daha içerik görebilirsiniz. Hani biraz daha hızlı olduğu için bunları sizlere ekstra olarak videoda da göstermek istedim. Bunu yayından bir kesit zaten bu. Şu an beni gördüğünüz yerde kameram var aslında ama orayı kapattım işte. Rare bir karakter. Rare karakterler çok güçlü dostlar. Rare karakterler çok güçlü gördüğünüz gibi bu oyunda. Tavsiye ederim. Elinizde Fitz varsa, işte ne bileyim Enna varsa, başka dispel karakterleri de olur. Bazı karakterlerin kaptan buff'ları da resistance verebiliyor. İşte atıyorum bunlardan birisi Catherine gibi gibi karakterler var. Bunları da tabii ki de kullanabilirsiniz. 40 resistance oradan alıp bütün takıma. İşte onun dışında <coughs> güzel de bir healer, Hexandra olur işte veya tankınız Garius falansa. Bir de üzerine resistance giydirirsin. Bir de üstüne resistance potu içersin. Yine ne verdiyse Allah dalarsın. Yine o şekilde de geçebilirsiniz. Video bu kadardı. Feymender'da takılan kişiler umarım bu video sayesinde geçer. Yine geçemiyorsanız veya problem neredeyse Discord'dan ulaşabilirsiniz, yorumlardan ulaşabilirsiniz, yayınlara gelip katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum dostlar. Videolara devam edeceğim. Yayınlara devam ediyoruz zaten. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.